Hani ben kimse değildim?
O kadar da değil. Zaten anneme yalan söyledim. Burcularda kalacağım dedim. Ay bir an önce uyuyalım da sabah olsun gidelim bu evden. Gerçi nasıl gideceksek? Ay of tamam hadi iyi geceler.
Ya bu yerde çok sertmiş. Kaslarım zedelenecek. Ya hani bu evde fare vardı? Ya kulağımı kemirirlerse?
Ne istiyorsun Uyuz, ne istiyorsun?
Efendim duyamıyorum. Fareler kulağımı kemirmiş de sağır oldum.
Tamam. Ağlama gel hadi.
Selam. Ben geldim.
Yavaş be öküz.
İyi de pardon da ne yapayım yani?
Ah! Saçım.
Hay senin saçına.
Efendim?
Hiç. Gül gibi saç. Ne güzel saçların var. Ay.
Üf, kayar mısın biraz lütfen?
Aa, maşallah Toto da Toto'ymuş ha. Yataktan düşecektim yani.
Ayaz sen ne diyorsun ya? Oha! Toto falan.
Üf, tamam hadi hadi.
Yoruldum resmen.
Ben de sayende günlük sporumu yaptım.
Yok ya, bu böyle olmayacak. Biz bu yatağa nasıl sığarız? Buldum. Sen dön bakayım sağa. Dön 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 dön. Yan dön. Ha, şöyle dur. Hah. Oldu sanki.
Hem de çok güzel oldu. Yarın çok güzel bir gün olacak. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü yanımda uyanacaksın.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bir rahat uyutmadın ya.
Oo, geç olmuş.
Ayaz. Biz evi geri mi aldık? Ne oluyor?
Henüz değil. Ama alacağız.
Bir dakika, bir dakika. Ayaz. Şu an bu ev bizim evimiz değil. Ve biz yakalanacağız. Kalk, işe mi gittiler? Ne yaptılar? Buradalar mı? Aşağıdalar mı?
Şşt, sessiz ol.
Kapı hala kilitli.
Kimse yok galiba.
Önem Hanım mesaj atmış. 11'de burada ol diyor.
Saat kaç?
10.40. Hadi ya, acele et, gitmemiz lazım. Bir dakika, bir dakika ya, sen ne yapıyorsun? O benim kapım yalnız.
Henüz değil ama olacak. Ya ben sonradan yaptırırım, merak etme. Şu an çıkmamız lazım. Gel. Hadi çabuk.
Gitmişler. Başardık. Dedim sana bu evi geri alacağız diye. Geri kaldı şimdi ev sahibini ikna etmek.
Yazık ya. İnsanlar bizim yüzümüzden evlerinden oldu.
Ya Öykücüm, dedim sana onlar bugün de ev bulur. Burası sizin eviniz. Ayrıca bunları düşünme şimdi. Sonra düşünürsün. Geç kalacaksın.
Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.